Merhabalar. Bugün sizlere P K X D nasıl oynanır onu göstereceğim. Evet, şöyle. Ee, e, tam tamına üç üç bölümümüz var. Bu üç bölümden ilki elmas ve para kazanma. Hemen göstereyim. Bir dakika. Para kazanmanın bir sürü yolu var. İlk yollardan biri görev yapmak. Reklam izleyerek geçebilirsiniz. Zaten P K X D reklam içeren bir oyun ama reklamda da bazı şeyler var. İkincisi, biraz bekleyeceğiz. Ee, biraz geç gelir, kusura bakmayın. Şu küçük kutularından çıkıyor. Bunlar da reklamlı. Ee, son olarak bir de birkaç tane etkinliğimiz var. Işınlanarak gideceğim telefonumla. Ee, bir de şey, P K X D'de lütfen benim kanalımı beğenin. Beğenirseniz çok sevinirim. <clears throat> Eğer sizin de bildiğiniz şeyler varsa lütfen bana söyleyin. İlk oyunumuz Turbo Breaker. İkisi de Turbo Breaker'mış. Bakın şöyle oyun. Oyun tuşuna basıyorsunuz. Buralardaki yönergelerden sağa sola gidebilirsiniz. Bakın ben şimdi buraya geleceğim. Araba bana çarpacak. Buraya geleceğim, çarpmıyor. Tamamen şu tuşu kullanacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi. Ay, şimdi bakın. Ee, biraz uzun olduğu için üzgünüm. Yanıyorum. Çıkmak için de şuradaki çıkış tuşuna basınız. <clears throat> Evet, şimdi e, bir de size Turbo Breaker'ın Falcon X'de, Falcon X'e göstereceğim. O da bir milyon oyunu.
<clears throat> Pardon, önemsiz bir mesaj gelmişti. Şöyle. Bakın çarptı. Burada basma. Bir önceki tuşta bu da dokunmatikle ilgili. Şimdi de şeyimiz var. Oyunlarımız. Tek e, üç tane bakın. Freezing Funky Parkur. Onu bir göstereyim. Sıkıntı yok yani. Hemen bitsin, video kısa olsun derseniz hemen bitirebilirim. Ay, yarış devam ediyormuş. Hiç beklemeyelim. Sizi de bekletmeyelim. O zaman biz direkt Freezing Funky'ye gidelim. Freezing Fun'muş, pardon. Burada da maç burası da doluymuş. Tamam. Son bir oyun kaldı. O da doluysa maalesef bekleyeceğiz. Bu değil, pardon. Hı. Evet, burada devam ediyormuş ama birazdan biter bu kısa süre. Gördüğünüz gibi hangi seviyesi? Büyük ihtimalle zor olabilir. İşte böyle göstereyim, hiç oynamayayım. Siz buradan bakın. Ee, ne kadar gördüyseniz orada bir tane tuş var, göstereyim en iyisi. Sonra çıkalım. Şimdi hangi seviye? Tüh. Seviye zor. E, bu arada seviye zor, en zor, bakın göstereceğim. Gördüğünüz gibi seviye zor mu ya benimkiler? Evet, zor. Zor. Bitti. Kaç tane göre? Yanıt yirmi sekiz. Evet, zor bölüm geçti. Zor bir şey hakikaten.
Oynayalım. Siz için de kusura bakmayın, evde kedi var. Ne tuşuna basıyorum. Burada zaten tuş veriyorlar, ona basıyorsun. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın içinizden veya dışınızdan sayabilirsiniz, daha kolay oluyor. Oyundan zaten yapıyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Taktik biliyorsanız dediğim gibi yorumları yazın. Buz kedisi. Biraz değişik istedim yoksa o evet öyle. Hiç kusura bakmayın. Zaten bunları geçmek biraz zor oluyor. İlk seviye en kolayı. Çok kolay yapıyorlar. Zor seviye hangisi geliyor? Hmm, ördek çıktı. üç, dört, beş, altı, yedi, yirmi altı tane gördüm ama hayırlısı. yirmi dokuz açacağız. Şimdi onlar biraz zor oluyor, çıkalım. Orada basarak yapabilirsiniz. Şimdi ikinci yere geçelim. İkinci Freezing Funky bir ilk Freezing Funky'ye bakalım. O çok para kazandırıyor. Yani üç yıldız alırsanız iki yüz seksen, yani üç yüze yakın. iki yüz acayip bir iki yüz doksanlarda üç yüz para ne kazandırıyor. Söyleyeyim yani. Buradan daha önce aldığım fırlatıcılarla da oynayabilirsiniz. Ya da size e, kendi fırlatıcılarını veriyor. Bu herkeste olan bir fırlatıcı.
Bakın şu hedefleri vereceksiniz. Bu arada buralarda genellikle yani kimse yok, yok olur. Buraya gelin. Burada en çok olan yer. Bunlar iki canlı ama e, durun şimdi alayım göstereyim. Bunu alırsınız eğer bu tek tek vurduğunu tek vurdurup yirmi puan kazanmamızı sağlıyor. Normalde bunların hepsi yirmi puan. İşte bunu alın, yirmi puan olsun. Birazdan bir şeyimiz daha gelecek, göstereceğim. Biraz ama geç gelir. Bakın bitti merminin. Bir tane de robotumuz var. O da gelsin, sonra e, çıkacağım. Hiç e, siz uzun uzun izlemeyin diye videoyu. Bakın robotumuz çıktı. Bakın şimdi robot da aynı hedef tahtaları gibi. Buna böyle koyacaksınız, sonra basacaksınız şu tuşa. O nişan alıyor zaten. Bakın nişanı yeşili gördünüz mü vuracaksınız. Ben şöyle mutlu oldu mu? Tamam. İş tamam olmuştur. Çıkalım. Evet, şimdi para anlatım bölümünü anlatacağım ama bir de şey var. Ee, para anlatım bölümünü bölüm bölüm anlatacağım. Yani şöyle düşünün. Bir sezon var. Sezonu bölüm bölüm anlatırsınız ya. O sezonda üç sezon üç e, sezonu var. Sezonu var. De Freedom Finger'ı göstereyim size. Parkur. Bu parkur ama her her zaman değişiyor parkur. Ama eğlencelidir söyleyeyim. Benim en sevdiklerimden biri. Kusura bakmayın, biraz bekleteceğim size. Kedi zırhımızı seçelim. Şimdi neon zırhı hızlı dediniz. Kedi zırhı niye seçtin dersiniz. Yani ben bu harita bence kedi zırhı daha iyi. Zıplama açısından yani. Bakın.
Bakın şimdi. Başladı. üçten geri sayım yapıyor ekstra. Bunu da söyleyeyim. Oyun yani. Bakın bak. Bakın gördünüz mü? Kedi zırhı ne kadar yararlı. Alanda vuruyor olmuş. Burası benim için çok kolay. Bir dakika. Arada biz bir de kaybediyoruz. İşte hızlı hızlı çalışıyorum. Şimdi kontrol Ee, burada göre göle girmeden yaparsınız. Ee, görevlerde girdiyse üç tane maç yapın Freezing Funky'de. Hiçbirinde de göle girmezseniz elmas kazanırsınız. Bu arada tek günlük yok. Haftalıklar elmas kazandırıyor. Ama onlar şey, kendiniz yapmanız lazım. Geldik. Ee, Freezing Funky'nin para kazanma olayı iyi ama çok iyi değil. Ee, üç yıldız aldığınızda iki, iki yüz yüz, ay iki yüz on para alıyorsunuz. Pardon. Evet, şimdi bakın şey gelmiş. Günlük gördüğünüz gibi. Şuna gidelim. Bunlar da haftalık. İşte bakın böyle ne diyor, pizza teslimatı görevini kırk beş saniye. Ha, eğer bunun bütün görevlerini yaparsanız, evet, bir tane çıkartma, yani bir tane çıkartma alırsınız, ödüllü çıkartma, ondan da poster alınıyor. Ee, bir de bu gördüğünüz ödül kutularından üç, tam üç tane alırsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.